Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün dolaşıyoruz ve ters eve geldik. Yağmur ters eve girmek istedi.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz ters ev. Ters.
Geç şöyle bir gösterelim hadi.
Tam tersi ev ben arkadaşlar.
Geç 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 geç.
Gördüğünüz gibi tam tersi ev yani.
Barkodumuz nerede Yağmur? Barkodunu çıkar.
Burada arkadaşlar şurada mıydı?
Barkodumuzu okutalım. Evet şu. Şunu okutacağız. Dur bir dakika. O diğer fişi koy anneciğim. Gel bu tarafa.
Tamam anne, geldim.
Gel şöyle okutalım hadi. Geç sen. Sen geç şöyle. Şuraya mı?
Evet, iki kere okutacaksınız. Ücret geçer.
Ne kadar?
Şimdi bir dakika.
Geç.
Geçebilirsiniz.
Evet geçtik arkadaşlar. Yağmur gel bakalım hadi.
Evet arkadaşlar.
Şöyle kapımızdan girelim, ters kapımızdan.
Ay bir saniye ya.
Ne oldu?
Şeyim buraya sıkışmış. Heh.
Bilek değil mi? Hadi gir bakalım.
Evet. Evet.
Yağmur şunu da alsaydın cebine ya.
Şimdi kafam biraz başım dönecek ama.
Bir şey olmaz ya.
Neyse.
Hadi ben seni çekiyorum.
Tamam şimdi.
Maskemizi takalım Yağmur. İçeride çünkü başka insanlar olabilir.
Tamam. Şöyle.
Şöyle geçelim. Çıkanlara bir izin verelim.
Tamam.
Geri bakalım.
Evet girdik arkadaşlar.
Baksana ters şeylere.
Bakıyorum gerçekten
Yağmur baksana konsola. Bir yanına gitsene. Ütü yap. <laughs> Ütü de ters Yağmur.
arkadaşlar çok inanılmaz derecede ders yani şu anda.
Bir dakika, avize nerede? Yağmur avize görebiliyor musun? Bak ben ütü masası. Aa Yağmur şurada çocuk odası var. Gidelim. Allah aşkına.
Hadi girelim. Aynı şey girelim.
Çok güzel görünüyor.
Yok artık.
Baksana gir gir. Sandalyeye bak Yağmur, kafana düşmesin, dikkat et.
Sandalye bile ters.
Arkadaşlar şöyle geriden çekeyim de görün. Bakayım içine başka ne var?
Tarak da var.
<laughs> Şu köşeye bir de gireyim.
Anne
Çok güzel. Ay bir şeye takıldım Yağmur.
acaba dolapların içine açsak olur mu?
Açılıyor herhalde ya Yağmur.
Ama yok ya.
Ben şöyle.
Başımızı belaya sokmayalım anne.
Geç geç. Yok yok bir şey olmaz ya. Aç bence.
Olmaz mı?
Muhtemelen açılıyor. Baksanıza yatak yukarıda arkadaşlar. Açılıyor mu?
Evet ama boş ver ya.
Dur bakayım, şurada çekmeceler var.
Arkadaşlar gerçekten çok daha şu anda kendimi çok daha hissediyorum.
Ay! Şu terse gittim. Şöyle bir köşeye gitsene Yağmur.
Bakar mısınız? Anne Allah aşkına şurayı bir göstersene ya.
Evet. Şu köşeye gitsene Yağmur.
Hangi köşeye? Ha?
Tam şöyle yatağın altına.
Na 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 na.
Şöyle. <laughs>
<laughs> Yatağın tam olarak altında duruyoruz şu anda arkadaşlar. Hiç de bir şey düşmüyor yani.
Çok güzel ya.
Korkmanıza gerek yok çünkü hiçbir şey düşmüyor arkadaşlar kesinlikle.
Aa oradan çıkmış ama bak Yağmur, gördün mü?
İyi sabitlenmiş. Yok ya, bir şey olmaz herhalde.
Evet çıkmış çıkmış.
Ya arkadaşlar kesinlikle güvenli yani, korkmanızı gerektirecek bir şey yok.
Dönmüş zaten. Çıkalım ben. Ama bir şey söyleyeyim, kafamıza inmeden bence çıkalım buradan.
Her şey sağlam.
Ben şey yaptım, korktum.
Her şey sağlam bir şekilde. Anne kapıya bak ya.
Ay orada da şurayı ayna zannettim Yağmur.
<laughs> Ben de.
Gir gir. Hadi oraya da gidelim. Orası da yatak odası mı?
Evet, anne ile babanın yattığı yatak odası.
Oo bayağı güzel ve geniş bir odaymış ya. Yağmur böyle bir odan olsun ister miydin?
<laughs> İsterdim evet.
Şöyle ellerini bir yukarıya şey yap bakayım, uzanabiliyor musun?
Aa lamba.
Korkuyorum.
Şöyle gireyim bakayım içeride başka neler var.
Anne baksana, makyaj masası var.
Dur dur. Geleceğim şimdi dur.
Makyaj yapalım anne. <laughs>
Gitsene. <laughs> Aa çok güzel. Şey, ya bu yalnız ev. Ben mi dengede duramıyorum Yağmur ya? Bir taraf yüksek.
Yok yok, ben de aynı şekilde.
Bir taraf yüksek, bir taraf alçak gibi. Dur şu köşeden şöyle bir çekeyim.
Gel anne, perdelere baksana ya.
Şöyle geçsene yatağın oraya Yağmur. Oradan anlaşılıyor bak.
Yatacağım arkadaşlar ben ama nasıl yatacağım?
<laughs> Çıkar şuraya.
<laughs> Anne perdeye baksana Allah aşkına.
Şuraya perdeler de güzelmiş, beğendim. Hadi gel bakalım, şurada bir mavili oda gördüm. Orası da güzele benziyor.
Mavi herhalde erkek odası.
Erkek çocuk odası orası da. Ayrı ayrı yapmışlar bak.
Bakalım.
Yalnız parkeler de bizim evin parkelerine benziyor Yağmur.
Aynen. Gel.
Aa bu oda da çok güzelmiş.
Arkadaşlar çok güzel.
Çok renkli Yağmur. Burayı çok sevdim ben.
Evet anne, ben de çok beğendim. Bakar mısın?
Yastığı elleyebiliyor musun Yağmur?
Ha?
Şu yastığa boyun yetişir mi? Git bakayım ben.
Ya ben mi dengede duramıyorum ya?
Ha şey mi orası?
Arkadaşlar kesinlikle elim yetişmiyor ama şuraya belki yetişir.
Çok kısa boylusun Yağmur ya. Bakayım. Yap bakayım. <laughs> Dolaplar da çok güzel.
Yetişmiyor arkadaşlar.
Tavanda baksana.
Anne Allah aşkına.
Recep İvedik mi o?
Evet. <laughs>
<laughs> Recep İvedik'miş. Hadi gel bakalım yukarıya.
Anne şeye baksana.
Çamaşırları şuraya asmışlar.
Bu çok tuhaf ya gerçekten.
Lan merdivenle kırılacak.
Gel bakalım.
Bakar mısın, tablo var burada bir tane.
Oha lan Recep İvedik.
Gel arkadaşlara izin verelim. Bir gitsinler.
Geçsinler şöyle.
Güzelmiş ama beğendim. Geç bakalım Yağmur.
Evet anne bakar mısın? Tablo da var burada.
Tabloyu da ters asmışlar evet.
Ters bir tablo.
Çık bakalım hadi. Sen çık ben geliyorum Yağmur hadi.
Fotoğraf çekilebilir miyiz?
Arkadaşlar tanıdık birileri gördük. Fotoğraf çekildik, şimdi devam ediyoruz.
Anne bakar mısın ya?
Hızlı çık hızlı hadi.
Ama bakın benim de şöyle.
Yukarıda ne var? Çalışma. Aa salon var.
Anne.
Yukarıda da. Yalnız evi de beğendim ha Yağmur.
Burası çok... Evet arkadaşlar güzel bir yer yani.
Aa bak burada çok... Oo koltuk takımı çok güzelmiş. Yağmur geç bakayım şöyle.
Anne korkuyorum ben ya.
Şu tarafa doğru geç biraz bakayım. Vallahi çok güzel ya. Otur şöyle bir dinlen Yağmur, yorulmuşsundur.
Yok yok hayır.
Kız yukarısı yokmuş başka.
Evet anne ya.
Vallahi ben buradan düşmeden inersem iyidir.
Anne mutfağa baksana.
Bakayım.
Mutfak.
Çok güzel ya. Aa masa da çok güzel.
Biliyorum. Arkadaşlar masanın rengi harika bir de. Yani çok güzel.
Dur bakayım şöyle. Geriden.
Anne duvar kağıdını bile ters yapıştırmışlar ya.
E kızım adı üstünde ters ev işte.
Ters her şey ters. Aa anne lavabo da varmış.
Bakalım. Gir bakayım.
Şöyle arkadaşlar tam üstümde bir koltuk takımı, şöyle geriden göstereceğim. Şöyle tam üstümde bir koltuk takımı var. Biraz daha geriye gideyim şöyle.
Anne gel gel.
Geleceğim bir dakika. Şu an salondayız. Oturma odası. Şöyle göstereyim.
Vallahi terlik bile var ya.
Koltukların rengi de çok güzelmiş.
Terlik bile var.
Kız çamaşır makinesi düşer kafana, gitme o tarafa. Yağmur. Terlikler tavanda arkadaşlar.
Elimi yıkayayım şöyle.
Yıka bakayım.
Elim uzanmıyor ama.
Bu tarafta ne var? Klozet nerede?
Şurada anne.
Bakayım. Yere bakıyorum yalnız, alışkanlık Yağmur. Evet, klozet de orada.
Şurada bak. Ya anne harika yalnız ya. Aa, tavla masası bile var.
Beğendim. Tam babana göre Yağmur.
Evet.
Arkadaşlar Yüksel abiniz tavla oynamayı çok sever.
Anne şu şey.
Aa, bu koltuk takımının rengini de çok beğendim Yağmur. Bu arada arkadaşlar ben birkaç gündür koltuk takımı bakıyorum.
Anne bak.
O yüzden inanılmaz ilgimi çekiyor böyle koltuklar.
Arkadaşlar kesinlikle yani çok tuhaf, yani kendimi şu anda çok tuhaf hissediyorum.
Ama çok güzel. Bak şu köşe de güzelmiş. Yağmur oraya git bir bakayım.
Yani ben
Aa, minderi mi düşmüş onun? Birini... Ha, şunun minderi düşmüş. Oraya almışlar Yağmur.
bakalım. Evet arkadaşlar her şey ters. Çok tuhafım şu anda.
Televizyonda o tarafa asmışlar.
Televizyon açalım, izleyelim biraz.
Gayet güzel bence. Şöyle geriden şöyle göstereyim size.
Aa anne baksana kapıya bak, kapıya.
Kapı. Aa, oraya mı koymuşlar kapıyı?
Evet. Oh, ben yukarıya çıkıyorum.
Git bakalım.
Anne bakar mısın? Üstünde kız şeyi var.
Minnoş bir kız var değil mi? Masa da güzelmiş. Bak masa da burada.
Yemek masası galiba. Ama anne iki tane masa ne alaka ya?
Nerede iki tane masa?
Bak orada masa var.
Hani? Ama o şey, mutfak ayrı bir bölüm mü Yağmur? Mutfağı ayrı bir bölüm yapıyorlar ya genelde.
Tamam hadi kabul etti.
O yüzden. Bakalım şunları yakından göstereceğim ya.
Çok tuhafım, çok tuhafım.
Demlikleri. Tencerede ne yemeği varmış? Bakalım, aa boşmuş. Tencere boş.
Nereden bak?
Buzdolabı açılıyor mu bakayım?
Pencere boş.
Vallahi açılıyor arkadaşlar.
Her yer açılıyor arkadaşlar şu anda çok. Aa anne bir şey diyeceğim. Hani böyle fotoğraf çekiliyorlar ya, ters döndürüyorlar.
Evet.
Ondan yapsak olur mu?
Olur. Çekilelim. O zaman şu koltukların olduğu yerde mi?
Ay öyle bir yerde çekilelim, böyle 360 döndürüyorlar ya fotoğrafı.
Tamam. Ne tarafta çekilelim? Gel geç şu tarafa, olmadı.
Şurada.
Bak koltukların olduğu tarafa.
Nerede yapsak? Ben? Nerede yapsak anne ya?
Yatakların orada yaparız Yağmur. Aşağı inelim. Olur mu?
Tamam ya anne, keşke 3 katlı olsaymış ya. Bu ne ya?
Doyamadın mı gezmeye? Hadi inelim aşağıya.
Hayır. Neyse hadi bakalım. İnelim şöyle. Yavaş bir şekilde düşmezsek.
Yavaş yavaş, ben dengemi zor koruyorum zaten.
Ben de. Of düşeceğim.
Sen in, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, ev turumuz bitti.
Çekildik çok.
İnşallah beğenmişsinizdir. Güzel yapmışlar, ben beğendim.
Aa anne şuna şöyle yapabiliriz mi?
Nasıl? Dur bakalım. Ben aynadan görünüyorum bu arada.
Bakayım. Yok ya, buradan belli olmuyor. Dışarıdan bir de bakalım Yağmur. Dışarıdan nasıl görünüyor.
Tamam peki hadi gel.
Hadi çıkalım.
Ay çok ters, bayağı ters. En ters.
<laughs> Başka nasıl anlatabilirim ki diyorsun değil mi?
<laughs> Kurtuldum. <laughs>
Ters yani.
Ters değil, ters.
<laughs> Şöyle dışarıdan görüntüsünü de göstereyim arkadaşlar.
Ters, ters, ters.
Şöyle uzaktan göstereceğim ama.
Evet, şimdi nasıl bir şey yapacağım? Yani.
Dur bakayım.
Harika.
Şöyle.
Aa anne, biz o balkonu görmedik anne.
Salıncak varmış bak orada, onu görmedim. Şu kapıya geçer misin Yağmur? Yok yok, gel gel, vazgeçtim. Gel. Hadi gidelim, bay bay yapalım.
Anne bir şey diyeceğim, biz o balkonu görmedik ama ya.
Balkon mu? Balkona çıkamazsın ki oraya Yağmur.
Bakayım.
Çıkamazsın kızım, oraya çıkılmıyor.
Yok ben bir orada bakayım ya.
Neyse hadi kapatalım videoyu Yağmur.
Anne ya tam şuralarda bir yerdeymiş ya.
Aşkım çıkılmıyor ki oraya.
Anne öyle değil, içinden böyle hani camdan falan.
Yok Yağmur yok, hadi başımıza iş almayalım gece gece. <laughs> Hadi.
Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bitti. Sonlandırdık videomuzu.
Hadi görüşmek üzere. Sizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın.